Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz bu gece Miraç gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den alınıp Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan da semavata yükselişinin gecesidir bu gece. Kıymetli kardeşlerim, herhangi bir kimse bizlere bir hediye verse, bunu reddeden olmaz. Hediyedir. Karşıdaki incinir alınmazsa, değerine bakılmaz. Çünkü sizin ona karşı bir değerinizin olduğunun göstergesidir bu hediye. Çünkü hediyeler karşılıksızdır. Karşı tarafı sevdiğinizin alametidir hediye veren açısından. Dolayısıyla bu gece Miraç gecesi. Bize bir hediye verildi. Hediyeleri verenin Rabbi, hediyeleri verenin yaratıcısı, kainatın yaratıcısı Rabbimizin, Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun bu gece bizlere bir hediyesi oldu. O hediyenin adı da paha biçilmez namazdır. Evet, bu gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığı ile bizlere namaz hediyesi gönderildi Allah tarafından. Günde 5 defa kılmamızı emreden Allah'ımızın hediyesidir bu namaz. Dolayısıyla bizlere bir kimse hediye verdiği zaman da onu nasıl reddedemiyorsak, bizleri yaratan Allah'ımızın bizlere verdiği bu muhteşem namaz hediyesini mutlaka kabul edelim ve ta ölümümüze kadar bu hediyeyi iyi saklayalım. Yani 5 vakit namaza devam edelim. Yoksa bizi yaratan Allah'ımızı üzeriz, bize gazaplanır. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. Es-salatu mi'racul mümin. Namaz müminin miracıdır. Nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkıp namazı bize getirdiyse, biz de namaza durduğumuz zaman da miraca çıkmış oluyoruz.
Dolayısıyla Rabbimizin bu güzel hediyesini aldık, kabul ettik ve gereğini yaptık ya Rabbi diyelim ve bu gecemizin hayırlara, bütün Bilad-i İslamiye'nin kurtuluşuna vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.